Ben Bünyan çiftçilerinden Ejder Elönü başkanıma teşekkür ederiz. Dışarıda satılan gübre ve teferruat burada ucuz olarak satılıyor. Başkanıma teşekkür ederiz. Zamanında paramızı alıyoruz. Teşekkürler başkanım. Allah devamını eylesin.
Ben Bünyan çiftçilerinden Kemal Elönü. Babamdan bu mesleğe devraldığımdan beridir pancar ekicisiyim. Ve Hüseyin Akay Başkanıma özellikle teşekkür ediyorum. Bunun sebebi gübremizin fiyatının 3700 lira olması. Diğer ürünlerimize gübre almaya gittiğimizde, bayilere sorduğumuzda gübre fiyatının 4600, 4400, en ucuz satan yerde 4400, biraz daha pahalı satan yerlerde 4600 lira olduğunu gördüm. Ve Kayseri şeker çiftçisi olduğum için kendimle ve beni bu çiftçi yaptıkları için yönetim kurulu Hüseyin Akay Başkanımıza, müdürümüze, özellikle babama çok çok teşekkür ederim. Tohum fiyatları nitekim dışarıdan aldığımız tohum fiyatlarıyla çok büyük çok büyük fark var. Hem kalite yönünden hem fiyat yönünden ve ondan dolayı da kesinlikle Hüseyin Akay Başkanımıza, yönetimimize, Hakan müdürümüze, şeflerimize, çavuşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum.